Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, gençlerin kafasına takılan şöyle bir soru var. Bugün bu soruyu ele almak istiyoruz. Allah neden bir kuluna zorluk verirken diğerine rahatlık sunuyor? Rabbimiz neden kullarına eşit davranmıyor? Öncelikle şu gerçeği yüreğimize kazımamız lazım. Allah hiçbir kuluna eziyet etmez. Kur'an-ı Kerim'de tam on yedi yerde onlara asla zulmedilmez buyruluyor. Bakara suresi iki yüz seksen birinci ayette kazancının karşılığı herkese tam olarak verilir denilirken Ali İmran suresi yüz altmışıncı ayette kim güzel bir davranış sergilerse ona on katı sevap verilir müjdesi veriliyor. Peki ya hastalıklar, saldırılar, tacizler, bu dünyada telafi edilmeyen acılar? Bir sınav salonunu düşünün. Öğretmen soruları sorar, kimi öğrenci gülümser, kimisi ter döker. Öğretmenin amacı eziyet değil, değerlendirmedir. Dünya da işte böyle bir imtihan salonu. Tıpkı okuldaki gibi sonuçların değerlendirilmesi sınav bittikten sonra yapılır. Hayatta da böyledir. İmtihanın sonuçları ahirette belli olacaktır. İslam yoksulluğu gidermek için zekatı emretmiştir. Rabbimiz darda kalanları gözetmeyi bir ibadet kılmıştır. İş yerine bir ay zahmet çekerek çalışanlar ay sonunda maaşlarını alınca tüm zahmeti unutup sevinirler. Ahirette de sabır ve gayret gösterenler böyle sevinecektir. İmtihan dünyasında Allah bizden sadece iki şey istiyor. Zorlukta sabır, nimette şükür. Sabır Allah'a sığınıp isyan etmemek, şükür ise ibadetleri yerine getirip ihtiyaç sahiplerini gözetmektir. Bütün insanlar insan olmak bakımından Allah katında eşittir. Ancak başarılı insan doğru yolda yürüyüp kurallara uyandır. Tıpkı öğrencilerin hepsinin öğrencilikte eşit olması ama başarının sadece çalışan öğrencilere verilmesi gibi. Allah'a emanet olun.